Evet, şimdi Migros TV'nin hemen önündeyiz. Burası bir stüdyo. Bugün konukları benim. Şimdi giriyoruz. Ay, burası biraz şey. Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
<laughs> Ay, ilk defa boyu benden daha kısa olan bir konuğum var. <laughs> Hoş.
Şahane. Çok teşekkür ederiz kabul ettiğin ve geldiğin için çekime.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, aslında Migros onun için çok farkı var. Bir hayatında, evet.
Evet.
Nedir?
Migros benim annemin ve babamın tanıştığı yer. Aynı zamanda annemin 17 yıl çalıştığı bir şirket. O yüzden bizim ailecek Migros'a çok büyük bir sevgimiz ve bağımız var. <laughs>
Oo, yani o zaman Migros olmasaydı belki sen de yoktun.
Evet, kesinlikle biz.
<laughs>
Sadece Migros vardı kabul ettim.
Hadi gel, başlayalım
Röportaja başlayalım.
Hadi.
çekime.
Mikrofonu takalım.
Bu tarafta normalde. Biraz bu tarafa meyilli şimdi.
Evet, tamam.
Normalde bu tarafta.
Böyle çok saçlarını falan buralara böyle şey
Ya fondöten nerede?
Hı, tamam.
yapma, ses çıkar.
Şuradan kesiyorum.
Tabii ki.
Şöyle girelim. Başlıyoruz.
Aynen.
Heh. Şöyle. Şöyle. Heh, şöyle bırak. Şeye göre ayarla arkadaşlar. Tamam. Neti bir daha bak. Şöyle biraz daha yakın göreceğim sizi. Çok sağa sola kaçmayın.
Tamam.
Alttan kaçmak için.
Okey.
Ama böyle olursa ben şey göremem, sesi göremem böyle şey.
Tamam, o Zafer Zincir. Sen şeye göre.
Tamam, şu an okey.
Tamam. Bir konuşur musunuz Nedim Bey?
Merhaba, Migros TV'ye hoş geldiniz.
Tamam.
Zaten tiyatro İzmir'de çok.
Hazır mıyız? Giriyoruz kayda. Girdik. 3, 2, 1, buyurun.
Merhaba arkadaşlar, Migros TV'ye hoş geldiniz. Bugün yanımda adınız neydi?
Benim adım mı? Nedim Saban.
Nedim Saban'la birlikteyiz. Nedim Saban sorular soracağım.
Ha, ben sormuyor muydum Ecrin?
Konuğumuz bugün. Öyle mi?
<laughs> Öyleydi.
Aa, pardon, çok özür dilerim.
Gerçekten büyümüş de küçülmüş bir konuğum var fakat boyu benden daha uzun. Harikasın. Hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Yakından da inanılmaz derecede aynı samimiyetin var.
Teşekkür ederim.
Çok sevdiğim bir YouTuber, genç arkadaşımsın. Çok tatlı. Peki bir şey soracağım. Hem sesin var hem oyunculuk yeteneğin var. YouTuber'lığa geleceğim ama çok kolay bir şey değil bu ikisini bir arada tutmak. Ne zaman keşfettin bu yeteneğini? 1,5 yaşında değil mi?
<laughs> Ben 3 yaşında böyle oyuncak gitarımla masalarda şarkı söylüyormuşum ve bütün aileme sürekli ben büyüyünce çok ünlü olacağım, ben büyüyünce oyuncu olacağım, şarkıcı olacağım, işte şöyle olacak, böyle olacak diye hep annemlere anlatıyormuşum.
<laughs> Ay, senin annen baban olmak da çok zor bir şey.
Hani <laughs> evet.
<laughs>
Hani annemle babam da şaşırıyormuş. Hani anneme diyormuşum, anne ben artık İşte şarkı söylemek istiyorum. Zaten O Ses Çocuklara ben hani ilk 2-3 yaşından itibaren sürekli katılmak istemişim.
Ciddi olamaz.
Ve konuşmadan önce aslında şarkı söylemeye başlamışım. Hani şarkı söyleyerek konuşmuşum.
Çok güzel ya. Kendini şarkı söyleyerek ifade ediyorsun.
Evet.
Bazen çok iyi oyuncu ünlü olmayabilir. Bunu göze alır mısın? Şu anda çok ünlüsün ama.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey, her proje mesela sizin ünlü olabileceğiniz ya da çok tanınabileceğiniz bir proje olmayabiliyor ya da size çok katkısı olabilecek. Ben böyle işlere genelde eğitim amacıyla bakıyorum.
Hı hı.
Mesela hani Alice'de çok büyük bir rolüm yoktu. Hani başrol değildim sonuçta.
Hı hı.
Hani Alice bana tabii ki eğitim olarak aslında çok şey kattı.
Aa, bu önemli.
Evet, hani projelerde bence en çok hani ünlü olayım, şöyle olayım, tanınayım değil de bana bir katkısı olacak mı, beni geliştirecek mi diye düşünmek daha önemli.
Süpersin. Süper. Bir şey söyleyeceğim. Annenle baban nerede tanışmış senin?
Migros'ta. <laughs> Evet.
İnanmıyorum. <laughs> Harika.
Çok tesadüf, annem Migros'ta çalışıyor ve işte yeni başvuranların bir şeylerine bakıyor, işte arayacak. Sonra o gün, evet, o zamanlarda babamın ev telefonu bozuk.
Tamam. Başvurular, evet.
Yanlışlıkla yanlış çeviriyor numarayı ve babamın komşusunu arıyor. Komşusuna diyor ki işte böyle böyle Taner Bey işte görüşmüşüz. Olumlu, hani gelebilir, çalışmaya başlayabilir. Sonra babam işte çalışmaya gidiyor ve orada tanışıyorlar. Sonra evleniyorlar.
Aa,
Annem zaten 17 yıl Migros'ta çalıştı.
evet. Abi biz bu kızla ruh ikiziyiz.
<laughs>
Vallahi bir şey söyleyeceğim. YouTuber olmak nasıl bir şey?
YouTuber olmak aslında kendinden bir sürü şey paylaşmak demek. Takipçilerinle aynı duyguları, aynı şeyleri yaşamak demek bence. Hani zaten YouTube'da nasıl patlıyorsunuz, nasıl seviliyorsunuz? İzleyici sende kendini gördüğünde, seninle aynı duyguları paylaştığında diyor ki ben bu kızı çok sevdim ya da işte ben bu kişiyi çok sevdim ve hani bunu örnek alabilirim, bunu izleyebilirim dediğinde zaten aslında kendinizi YouTuber olarak görmeye başlıyorsunuz.
Hmm.
Kendiyle bir bağdaştırma yapabildiğinde aslında o zaman çok seviyor karşındaki kişiyi bence. Hani ne kadar ekrandan da olsa, çünkü düşünsenize hiç tanımadığınız biriyle aynı düşüncelere sahipsiniz. Hani şey gibi, hangi takımlısın?
Ben Galatasaray.
Gerçekten ben de Galatasaraylıyım.
Aa, empati kurduk.
Aa, çok iyi anlaştık.
Evet, bu da.
Evet, hani böyle bir şey aslında.
Tamam, peki sen hangi takımlısın? Ben Fenerbahçeliyim.
Galatasaraylıyım. Ha tamam.
Seni takipten çıkartıyorum.
Yok o kadar değil ama hani tamam, teşekkürler filan.
<laughs> Biz çocukken günlük tutuyorduk.
<laughs> Çoğu YouTuber genelde bu konudan şikayetçi oluyor. Ben hayatımı çok gözler önünde yaşıyorum ve bazen işte bazı şeyleri paylaşmak istemiyorum.
Hı hı.
Tabii ki <laughs> herkesin düşüncesi.
Ay bu kız büyümüş de küçülmüş. <laughs>
Ben genelde bütün duygularımı, düşüncelerimi hani dürüst bir şekilde yansıtmaya çalışıyorum ama bazen tabii ki paylaşamayacağım şeyler oluyor. Mesela bir konu hakkındaki düşünceniz başka biri aslında öyle düşünmüyor ve bu konuda tartışma yaratabiliyor.
Ama senin başarın galiba samimiyetin değil mi?
Evet.
Peki sabah kalktın ya ben bugün hiçbir şey paylaşmak istemiyorum dedin. Ertesi gün gene öyle dedim. Bu sefer kendini suçlu hissediyor musun?
Bunun illaki bir nedeni vardır. Hani durup dururken kimse "Aa, bugün video çekmek istemiyorum" demez bence.
Müthiş.
O nedeni anlayıp o nedenin üstüne gidip onu çözmeye çalışırım yani.
Ay sen büyüyünce psikolog da olacaksın.
<laughs> Evet, bir ara istiyordum ama sonra Vazgeçtim.
<laughs> Harikasın ya. Genç bir oyuncuyla röportaj yapmak istedik. Oyunculuk hakkında hakikaten çok ciddi bir şey bu. Buna inanıyor muyuz? Buradan söyleyelim mi? Oyunculuk çok ciddi bir şeydir. Herkes yapamaz.
Ya oyunculuk tabii ki de sevmeyen insan yapamaz. Bence her işte böyle. Çünkü oyunculuğun da çok yorucu zamanları olabiliyor. Saatlerce prova oluyor, işte çekim oluyor. Hani her şey göründüğü gibi olmuyor. Tabii ki bunun kamera arkası çok uzun ve zahmetli. Ama dediğin gibi yani sevdiğin işi yapıyorsan ve gerçekten bu işi yapmak istiyorsan hani gül seven dikenine katlanıyor. <laughs>
Evet, aynen öyle. Peki başarılı bir YouTuber olmak için ben geç mi kaldım mesela? Şimdi ben 54 <laughs> yaşındayım.
Yo.
Yani YouTube böyle çok çocuk mecrası mı?
Ya tabii siz o zamanları bilmezsiniz <laughs> falan diyormuşum.
<laughs>
Ben de YouTube'a aslında çok genç başladım. 9 yaşında başladım.
Evet ya.
Ama aslında hani ne kadar yani hangi yaşta başladığınız çok önemli değil. Daha çok kime hitap ettiğiniz önemli.
Ve deneyim paylaşmak galiba, samimi deneyim.
Evet, evet.
Yalnız senin YouTube kanalında bazen yorumları kapatıyorsun. Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Aslında bunu ben kapatmıyorum. YouTube algoritmasının şöyle bir şey var. 18 yaşından küçük YouTuber'ların videolarını kapatıyor.
Ha.
Genelde çoğu influencer tüketmeye karşı şey yapıyor.
Evet.
İşte bunu alın, bunu alın, bu iş sizin işinize yarar. Ben de tabii ki zaman zaman insanlara tavsiye verebiliyorum ama zaman zaman diyorum ki bu değmez arkadaşlar. Hani kendi samimi düşüncelerinizi paylaşmak çok önemli. Hani sonuçta siz o ürünü beğenmediniz ama sırf işte şey olsun diye ya beğendim hadi gidin alın filan. Bence çok yanlış. Bunu yapan insanlar da var ama ben bunu yapmamaya çalışıyorum ve yapmıyorum. Ben de diyorum ya arkadaşlar bu çok pahalı, ben bunu alamam diyorum. Çıkıyorum mağazadan. Hani herkesin kendi alabileceği şeyler farklı. Ama onu çok hani şey yapmazsan hani işte hani illaki dediğim gibi samimi düşüncelerini paylaşırsan sonuçta herkesin alacağı alamayacağı ürünler oluyor yani. Buluyorum ben.
Sen 16 yaşında olduğuna emin misin?
<laughs> 14 yaşındayım, 15 yaşındayım.
<laughs> 15 yaşındasın. İnanmıyorum yani, hakikaten büyümüş de küçülmüş de. Melek ablandan duyduk.
Teşekkür ederim.
Melek Baykal anlattı. Set arkadaşı.
Evet.
Beraber dizi de çekiyorsunuz. Yani başarıların gerçekten böyle daim olsun. Bir gün böyle çok yaşlı olduğum zaman da seni böyle büyük bir oyuncu olarak tekrar karşılarım, olur mu?
Teşekkürler. İnşallah amin.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Muhteşemsin. Başarıların devamı.
Teşekkür ederim. Siz de muhteşemsiniz.
Aa, bu arada okulu ne yapıyorsun? Okulu ihmal ediyormuş. <laughs>
<laughs> Okul evet biraz sıkıntı ama şu an online olduğu için çok ihmal etmiyorum. Katılabildiğim derslere katılıyorum. Eksiklerimi doldurmaya çalışıyorum. Sonuçta eğitim de çok önemli. Yani YouTuber oldum diye hani eğitimimi aksatmamak gerekiyor.
Bu arada yapamadın hani dersler olursa hani boş şey, onları bana pas yapıyorsun.
Tamam, hemen arıyorum sizi.
Ben borcum vardı.
<laughs> Hallediyoruz.
Ay, ay düşüyorum zaten. Tamam, çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Bay bay.
Migros TV'ye abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ay ben söyleyecektim, o söyledi. <laughs> Çok sağ ol ya, çok tatlısın.
Muhteşem oldu ya.
İnanılmaz yani.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi ben çok heyecanlandım.
<laughs>
<laughs>
Bahtın açık olsun. Çok
Bence de.
Ay teşekkür ederim.
başarılısın.
Evet ya. Ay inanılmaz.
Ay teşekkür ederim.
Zeynep ablası teşekkür ederim böyle bir konuk bulduğun için bana.
Evet, ben de teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Meleğe de özel teşekkür edeceğim.
Ben de onunla tanıştığım için mutluyum ve bir fotoğraf istiyorum seninle yani.
Aa, tabii.
Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Biz teşekkür ederim.
Nefis bir sohbetti.
<laughs> Evet, şimdi Migros TV'den maalesef ayrılıyoruz ama çok güzel bir röportaj oldu ve çok yakında yayınlanacak. Belki siz bu videoyu izlerken yayınlanmış olur. Sevgili Nedim Bey ve Zeynep Hanım'la çok keyifli sohbetler ettik. Çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ediyorum Ecrin'cim geldiğin için.
Nedim abi diyebilirsin.
Tamam, Nedim
<laughs>
Bana da Zeynep abla dersin.
abi.
Çok rahat.
<laughs> Tabii ki de.
Çok teşekkürler geldiğin için.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Dikkatli gidin, tamam mı? Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Kardeşe selam, kardeşlerime,
Tamamdır, teşekkürler.
Annene de selam.
annene selam. Bay bay, sağ
Tamamdır.
Bay bay.
ol.
Görüşürüz. Evet, şimdi röportaj bitti. Çok keyifliydi. Şimdi o zaman gidelim. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.